Herkese selamlar dostlar. Bugün prominer sitesiyle karşınızdayım. Site yirmi gündür aktif bir şekilde ödemelerine devam ediyor. Bu yüzden sizlere sistemi tanıtmak istedim. Ve çok yüksek yatırım aldı yirmi güne göre. Bakın şöyle hemen ana sayfadan da göstereyim. En aşağı indiğimizde burada toplam yatırım ve toplam çekim var. dört milyon iki yüz elli sekiz bin altı yüz on beş dogelik bir yatırım olmuş şu ana kadar ve toplam çekimde bir milyon iki yüz seksen dokuz bin yedi yüz elli bir doge. Toplam yatırımcı sayısı on dört bin dokuz yüz kırk beş. Dediğim gibi yirmi gündür aktif. Şöyle hemen sizlere account kısmını göstereyim, dashboard kısmını. Burada öncelikle canlı sayaç var. Burada canlı kazımımızı görebiliyoruz. Hemen aşağısında saatlik, günlük ve aylık kazançlarımızı görebiliyoruz. Onun altında da çekim yapabildiğimiz yer var. Minimum yirmi dogelik bir çekim yapabiliyoruz. Bu arada sisteme yeni bir güncelleme gelmişti yaklaşık beş altı gün önce, yanlış hatırlamıyorsam. Ee, ondan önce çekimlerde altı dogelik bir fee ücreti kesiyordu sistem. Yani yirmi doge değil de on dört doge olarak geçiyordu hesabımıza ama şu anda o fee ücretini kaldırdılar. Yaklaşık beş altı gün önce geldi bu güncelleme. Fee ücreti almıyorlar ve yirmi doge'yi direkt gönderiyorlar. Yani yirmi doge çekim yaptığımızda direkt hesabımıza yirmi doge olarak yansıyor. Önceden on dört doge olarak yansıyor dediğim gibi. Bunu düzelttiler. Şu anda bir fee ücreti yok. Dümdüz yirmi doge geliyor. Reinvest Balance kısmına bastığımızda burada içeride biriken parayı tekrardan yatırıma dönüşebiliyoruz. Yani buradan paket satın alımı yapabiliyoruz içeride biriken parayla. Account data kısmına geldiğimizde burada wallet adresimiz, e-mail adresimiz ve account I D'miz yer alıyor. Buradan e-mailimizi değiştirebiliyoruz. Plans kısmına geldiğimizde burada aktif planlarımız gözüküyor. Satın aldığımızda planlarımız burada gözüküyor. Ne zaman başladı ve ne zaman biteceği de burada yer alıyor. Transactions kısmında da satın aldığımız planların burada işte ne kadarla satın aldık, ne zaman satın aldık falan hepsi burada gözüküyor. Depozitlerimiz de burada gözüküyor. Withdrawals kısmına geldiğimizde burada da çekimlerimiz var. Sistemden herhangi bir çekim aldığımızda buraya yansıyor tax I D'si ile birlikte. Affiliate Earns kısmına geldiğimizde burada referanslarımızdan toplam kazancımız gözüküyor. Teker teker hepsine bakabiliyoruz. Ne zaman kazandığımız ve ne kadarlık bir kazancımız olduğunu görebiliyoruz. Affiliate Data kısmına bastığımızda da burada referans U R L'miz, toplam affiliate program yüzdemiz benim yüzde beş çünkü daha bir yatırım gerçekleştirmedim siteye ama ileriki zamanlarda yapmayı düşünüyorum. Ki zaten yatırımla alakalı bir video gelecek bir iki gün sonra. Total referans kısmında da toplam referansımız yer alıyor. Promotional Banners kısmında da işte burada sitelere karşı bir reklam yapacaksanız buradan bu bannerları kullanabiliyorsunuz. Linkleri mevcut. Referans kısmında da tüm referanslarımızı buradan görebiliyoruz. Cüzdan adresleriyle ve ne zaman kayıt olduklarıyla birlikte.
Şimdi plans kısmına gelip sizlere paketleri tanıtayım isterseniz. elli dogelik bir paketimiz var. Bize günlük bir doge veriyor. Yani bu da demek oluyor ki elli günde amortiliyoruz. İkinci paketimiz yüz elli dogelik bir paket. Günlük üç nokta kırk beş doge veriyor bizlere. Bu arada satın alımlarımıza göre affiliate bonuslarımız da aynı şekilde artıyor yüzde bir, yüzde birlik şekilde. Tabii ki ilk paket satın aldığımızda normal affiliate bonusumuzla aynı. Ee, bu arada günleri de hepsinin sabit yüz seksen gün. Yani üç aylık kontratları var hepsinin. Standart paket altı yüz dogelik paket. Günlük on beş doge veriyor bize. Bunun affiliate bonusu yüzde yedi, dediğim gibi bir daha söylemeyeceğim. yüzde bir artış sağlıyor her paket satın alımımızda. Yani her bir üst pakette yüzde bir artış var diğer pakete göre. Professional paketi üç bin dogelik paket bizlere günlük seksen bir doge veriyor. Enterprise paketi sekiz bin dogelik bir kar oranı var. sekiz bin doge yatırım yaptığımızda iki yüz otuz iki dogelik bir kar oranı var günlük. Platinum paketi on beş bin doge yatırım yaptığımız halde dört yüz altmış beş doge veriyor bizlere günlük. Superior paketi yirmi beş bin doge yatırım halinde sekiz yüz yirmi beş doge bizlere günlük veriyor. Gold paketi otuz beş bin doge yatırdığımız takdirde bin iki yüz yirmi beş doge bizlere günlük veriyor. Ve son paket elli bin doge yatırdığımızda günlük iki bin doge veriyor ve yirmi beş günde son pakette amorti yapıyoruz. İlk pakette dediğim gibi elli günde amortiliyoruz. Yatırımımızı arttırdıkça amorti süresi de ona göre azalıyor dediğim gibi. Burada affiliate programının yüzde on üçe kadar çıktığını söylüyor. Burada yine istatistiklerle göstermişler. Ee, burada company profile'ları var. Buradan lisanslarını falan hepsini görebiliyoruz. Açık adresleri, işte ne, nerede ofisleri falan hepsini bakabiliyoruz. Sitenin ne zaman sonlanacağı falan da burada yazıyor. View sertifikada tıkladığımızda da burada sitenin sertifikası yer alıyor. Kendiniz de bakabilirsiniz, inceleyip bunu sorgulatabilirsiniz. Barkod falan her şey var. Burada Telegram grupları, telefon numaraları ve e-mailleri mevcut. Hepsinden sizlere yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ben Telegram'ını kullanıyorum. Telegram'da gerçekten çok hızlı bir şekilde geri dönüş yapıyorlar. Bunu söyleyebilirim. E, contact kısmına geldiğimizde buradan ayrıca mesaj da yollayabiliyoruz ve site üzerinde canlı destek de var. Yani yaklaşık beş yerden sisteme e, ulaşım sağlayabiliyoruz. Aynen direkt beş yerden, hatta altı yerden ulaşım sağlayabiliyoruz sisteme. Bu da gayet güzel bir şey. Bu arada es geçtiğim burada Telegram grupları var. Direkt Telegram grubu da mevcut. on bin kişiye aşkın bir kullanıcısı da var Telegram grubunda. Ayrıca Dogecoin sitesinden farklı olarak Bitcoin ve Litecoin sitesinde mevcut, aynı prominer adminlerinin yaptığı. Litecoin sitesinde de bedava kazım gücü veriyor. B T C sitesinde de bedava kazım gücü veriyor. Bunların da açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan girip kayıt olabilirsiniz. Ayrıca bu sistemleri de. Bu sistemlerin de videoları yakın zamanda gelecek. Bunlara da yatırım yapmayı düşünüyorum. İlk başta buraya yapacağım. Ondan sonra L T C ve B T C'yi de yatırımlarımı gerçekleştirmeyi düşünüyorum.
Video bu şekildeydi. Sistemi kendiniz detaylıca incelemek isterseniz açıklama kısmına üç sitenin de linkini koyacağım. Oradan girip kendiniz de detaylıca inceleyebilirsiniz. Ayrıca yatırım yapmak isterseniz de yine linki mevcut. Oradan girip yine kayıt olup bakabilirsiniz. Bir de Telegram grubumuz var. Yeni açıldı. Girip oradan istediğiniz soruları bana sorabilirsiniz. Her türlü konuda yardımcı olmaya çalışıyorum Telegram grubumda da. Oraya da gelebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar diliyorum.